Devam ediyoruz. E, aşınma direncinin azalması, çatlak oluşumuna eğilim göstermesi, budakların yerine çıkması, malzemenin kararması. Doğal olarak e, bir e, ısıya maruz kaldığı için malzeme kararıyor. Termal modifikasyon işlemini etkileyen değişkenler. Ahşap malzeme uygulanan çeşitli termal modifikasyon metotları vardır. Uygulanan metodun termal modifiye olmuş ahşap malzemenin özelliklerinde önemli bir etkisi vardır. Sıcaklık ve süre, kütle kaybı, su uçucu ekstraktif, ekstraktifler, kimyasal değişim, renk değişimi, ısıl işlem atmosferi, oksijenin oksidatif prosese sebep olması, vakum veya inert gazlar, azot. Açık sistemlere karşı kapalı sistemler, kapalı sistemlerde ortaya çıkan asitlerin degradasyon etkisi, açık sistemler bu ürünlerin uzaklaşmasına imkan verir. Ağaç türü, kütle kaybının fazla olması, ağaç türüne göre değişiyor tabii ki e, ağaç türü ne göre değişiklik gösterir kütle kaybı. Islak ve kuru sistemler, termal modifikasyon öncesi kurutmaya ya da su açık sistem tarafından uzaklaştırılıp kapalı sistemde e, odundan buharlaşan e, su proses boyunca yüksek basınçlı buhar olarak kalır. Ağaç malzeme boyutları, ısının iç kısımlara transferi kuru odunda düşüktür. Buhar ısıtma ile artır, artar, artabilir. E, katalizör kullanımı, katalizör kullanımı asit üretimini ve e, polisakkarit degradasyonunu ticari olarak kullanılmaz. Herhalde pahalı bir sistem olduğu içindir. Burada e, termal modifikasyon e, yöntemleri tablosu var. E, hocamızın gönderdiği e, notlar içinde var olan bir tablo. İşte burada e, sıcaklık, yağ, e, atmosfer, odun başlangıç rutubet, ısıl işlem sıcaklık, ısıl işlem safhaları, yaklaşık maliyet filan e, euro metreküp cinsinden. İşte Almanya, Almanya'da e, bir değerlendirme yapılmış. Finlandiya, Fransa ve Hollanda gibi e, bir ısıl işlem tablosu oluşturulmuş. Detaylı incelemekte fayda vardır. Yani şöyle işte kullanılan malzeme sıcak yağ, hava kurusu yani yüzde altı, sıcaklık yüz seksen iki yüz yirmi, tek safha, e, maliyet altmış beş ile doksan beş euro arası. E, öyle değişik kullanılan malzeme, <clears throat> yani ısıl işleminde kullanılan e, ürün diyelim ya da <clears throat> altta basınç var işte. Maliyette değişkenlik gösterebilir. Bu da e, ısıl işlemin ahşaba kazandırdığı üstün, üstün özellikler. Dış etkilere karşı dayanımı artar. E, çalışması azalır. yüzde elli ile doksan arası yani e, çalışması azalır. Reçine sorunu ortadan kalkar. Zaten o büyük bir sorun. Çürü-, çürümeye karşı dayanımı artar. Nem absorpsiyonu azalır. Koyulaşmış bir renk. E, koyulaşmış bir renk ortaya çıkar. Denge rutubeti, e, dengeli bir rutubet oluşur. yüzde on, yüzde yirmi daha azdır. Eğilme direnci yüzde on beş ile yüzde yirmi arasında değişir. Yani daha dirençli olur. Yani eğilme direnci daha az, daha az olur ama hani daha dayanıklı olur. Malzeme olur. Isıl işlem görmüş bir ağaç. yüzde yüz doğal kimyasallardan arınmış, çevre dostu ve geri dönüşümlüdür. Stabilitesi artırılmıştır. Nem oranı minimize edilmiştir. Su emme oranı azaltılmıştır. Isı etkenliği minimize edilmiştir. Renk dağılımı homojendir. Mantarlanmaya karşı yüksek dayanım süresi içerir. E, reçineden arındırılmıştır. Her türlü hava koşullarına karşı dayanıklılığı artırılmıştır. Isıl işlem etkisi, denge rutubeti, rutubet dengesi. Ağaç malzemeleri rutubet dengesi önemlidir. Isıl işlemle, işlemle nem dengesi de sağlanmış olur. Zaten işte tabloda görülmekte. Boysal stabilizasyon da önemlidir. E, ısıl işlem sonucu odunun su e, absorpsiyonu önemli oranda azalır. Odunun su absorpsiyonundaki azalma sonucu daralma ve genişleme de azalmış olur. Bunun sonucu olarak odunun boysal stabilitesi de artar. E, çürüklük direnci, ısı işlem sonucu odunun mantarla karşı çürüklük direnci artar. Aşağıda tablosu var. Isıl işlemin mekanik özellikler üzerinde etkisi. iki yüz elli iki yüz seksen santigrat dereceler gibi yüksek sıcaklıklarda uygulanan ısıl işlem ağaç malzemenin mekanik özelliklerinin azalmasına neden olur. Eğilme direncindeki ilk e, kayıpların sebebi olarak hemiselülozun bozulması gösterilmektedir. Çünkü hemiselüloz, hemiselüloz ısıya karşı oldukça hassastır. Selülozun polimerizasyon derecesinin azalması sonucu çekme direncinde kayıplar meydana gelir. üç. Isıl işlem sonucu hemiselülozun bozulması, bozulması da çekme direncinin olumsuz etkiler. dört. Lignin polimer yapısında meydana gelen çapraz bağ oranının artması da basınç direncinin, e, direncini artırır. Kimyasal değişim.
bir. Odun düşük moleküllü bileşiklerden polimerik bileşiklere kadar kompleks bir yapıya sahiptir. iki. Isıl işlem uygulama süresince odunun kimyasal yapısından meydana gelen değişmeler odunun fiziksel ve mekanik özelliklerini değiştirmektedir. üç. Odunun termal bozulmasıyla odunda farklı birçok kimyasal e, reaksiyonlar meydana gelmektedir. Isıl işlem boyunca renk değişimi. İşte e, bir değişik e, ağaç malzemelerde oluşan e, belli ısılar altında meydana gelen renk değişimleri. Mesela en başta e, ladin ağacında işte doğal rengi başta yüz seksen beş derecedeki e, rengi ve iki yüz derecedeki rengi, öyle diş budak, huş, kayın, meşe olarak sıralanmış ağaçlar. Mesela meşede bayağı bir renk değişimi oluyormuş iki yüz santigrat derecede. Ee, geçelim. Kullanım yerleri: ısıl işlemli ağaç malzeme yapısal amaçlar için uygun değildir. Yani ev yapımında uygun bir malzeme değildir. Dediğimiz gibi e, direnci düştüğü için, dayanımı azaldığı için yani yük taşıyacak, fazla yük taşıyabilecek bir özelliği olmuyor. Özelliği kayboluyor. Onun için daha çok dış ortamlar, işte estetik görünümler için kaplama vesaire tarzı yerlerde kullanılabilir. Havuz kenarları ya da taban döşemesi, dış cephe kaplaması, kapılar, pencereler ve mobilya gibi yerlerde kullanılır. İşte şöyle kısaca bazı e, resimlerimiz var. Ama mimari olarak, estetik olarak kullanılabilir. Sunumumuz bu kadar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi günler.